Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu bir mümin vefat ettiği zaman onunla beraber üç şey ona arkadaşlık yapar. Biri iki kalır, biri kalır, iki döner. Peki bunlar nedir? Bunları hep beraber hadisten öğrenelim. An Enes radıyallahu anhu, an Nebi, an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Enes Efendimiz'den naklediyor, diyor ki Peygamber buyurdu. Yetba'ul meyyite selasetun. Üç şey meyyite, cenazeye tabi olur. Yani kabre kadar gider. Nedir o şey? Ehluhu ve maluhu ve ameluhu. Ailesi, malı, yaptığı iş. Fercu isnani. İki şey telkinden sonra, definden sonra döner. Ve yebqa vahidun, bir şey ona beraber kalır. Yercu ehluhu ve maluhu. Ailesi ve malı geri döner. Ve yebqa ameluhu, ona beraber sadece ameli kalır. Muttefakun aleyhi. Bu hadis Buhari'de Rikak bahsında, Müslim'de Zühd bahsında geçiyor. Hadis-i şerif bildiriyor ki, bu hadis bildiriyor ki bize, kişi kabrinde ne ile ünsiyet edebilecekse onu yapmalı. Ölmeden önce ben öldüğümde bana kabirde zahire, yiyecek, ünsiyet edecek şey neyse o işi yapmalıyım. Onun dışında başka bir şey yapmamalıyım. Kişinin ehli veya malı dünyada ona rahatlık veya ünsiyet verebilir. Yani mal ve aile dünyada ünsiyet eder. Peki kabirde ise yok. Ama kabirde öyle değildir. Hangi amel veya ehli beyt ile kabirde ünsiyet edebilir ki? Öyleyse ahiret aleminin ilk menzili olan kabirde ona fayda verecek, nur olacak ve kabrin karanlık ve yalnızlığına, darlık ve soğukluğuna çare olacak. Onu ona musahabet yani arkadaşlık edip ve ona evet salihaya musarrat edip, yani salih amelle sevindirecek ve ona göre Bir mümin dünyada hazırlığını yapmalıdır. Yani kabirde ona fayda verecek ne varsa onunla çalışmalıdır, o işi yapmalıdır. Yoksa ne ailesi ne malı pek ona fayda vermeyecek. Böyle biri öldüğünde, kabre konulduğunda onu kabre koyanlardan kim geri dönerse de dönsün. O kimse kabrinde yalnızlık, sıkıntı çekmeyerek o berzah aleminde haşrın sabahına kadar ona rahat verecek bir amel yapmalıdır. Allah'ım kabrin arkası için ne gerekiyorsa o işi yapmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Kişi ölüp kabre konulduğunda ehli ve malı geri dönse de o kimsenin amali salihası kabrin etrafını kuşatır. Demek ona yarayacak şey nedir? Salih ameldir. Herkes kabirden döndü. Onun kabrin üzerinde kaplayacak şey ne var? Salih ameldir. Başka bir şey yoktur. Salih amel onun kabrin etrafını kuşatır. Ve ateşin hiçbir taraftan girmesine müsaade etmez salih amel. Yani adeta bir kalkan olur. Aynı hal haşir meydanında geçerlidir. Ta cennete gidene kadar salih amel onu korur ve muhafaza eder ve cennete sokana kadar onunla beraber arkadaşlık yapar. Buna dair birçok hadis ve rivayet de vardır. Ehlinin hak ve hukukuna riayet edip malını Allah yolunda infak edenler için de bu hukuka riayet etmek ve malı infak etmek de amel-i saliha suretini alır. Adam öldü. Ailesi, varisleri onun hakkında o malından onun için ne sarf ederse o da salih amelin hükmüne geçer. Onunla da kişi kabrinde sevinir ve o salih amel hükmüne geçen mal da onun için ona ne olur? Arkadaş olur. Çoluk çocuğunun, ehlu iyalinin kendisi için ettiği dualardan da aynı zamanda hissedardır. Mesela ne diyor? Salih bir çocuk bırakıp, aile bırakıp öldüğü zaman ona dua etmek, aynen o da yine kabirde onun için ünsiyet ve onu sevindirir. Onun hakkında sadaka-i cariye hükmüne olur. Bu da ayrı bir meseledir. Malın kabre kadar ölen kişi ile birlikte gelmesinden murat ya mecazdır, yani şayet ölen kişinin malı kabre gelse dahi geri döner demektir. Veyahut da köle gibi mallardır ki seyyidinin kabrine gelse de neticede geri döner demektir.
El ilmu indallah. Tabi bunun hakikati Allah bilir. Ala kulli hal varisleri onun malı üçte birisi onun hakkında hayır hasanata sarf ederse o da salih amel hükmüne alır. Cenab-ı Erhamur Rahimin cümlemizi kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukurlarından bir çukur eylemesin. Kabir azabından cümlemizi muhafaza eylesin. Kabirde ünsiyet edeceğimiz ve bizlere abadul abad yolunda, yani ebedi hayatta menfaat verecek amel-i salihayı hepimize nasip eylesin. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.